Merhabalar, Tuzla'nın Orhanlı, Orta Mahalle, Anadolu Mahallesi, Tepeören, Aydınlı gibi mahallelerinde sanayi ve depolama imarlı arsalarda emsal durumları 0.15, 0.20, 0.25, 0.80 ve 1 gibi değişik emsal değerlerine sahip arsalar bulunmaktadır. Fakat arsa sayısı çok fazla değildir. Bu arsaların düşük emsalli olanlarında Büyükşehir Belediyesi'nin belediye encümen kararı ile beraber bir emsal artışı beklenmektedir. Fakat bazı bölgeler Sabiha Gökçen Havalimanı hava mania alanına girdiği için bu emsal artışı maalesef gerçekleşmemiştir. Bu bölgelerdeki arsaların ortalama liste fiyatı 600-650 dolar metrekare bandında, işlem fiyatı ise 500-550 dolar bandındadır. Düşük emsalli arsalarda 500 doların altında, 500 dolar metrekarenin altında fiyatlar bulunabilmektedir. Hepinize sevgiler, selamlar, hoşça kalın.